Selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Sizleri çok güzel bir gameplay bekliyor. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Canlarım, ciğerlerim, şu bug'ın çözümünü bilen var mı? Allah aşkına söylesin ya. Kafayı yiyeceğim. Kardeşimizin kankisi de konteyner tepesinden geliyor, gelsin bakalım. Vallahi çok güzel bir fight aldık. Umarım lootları güzeldir. Beni buradan çıkarır. F58 mi? Seni bulacağım oğlum. Baba 4x'i bulduk, sırtımız daha yere gelme. Hamit seni bulacağım demiştim lan oğlum. Ulan bota bak ha, herkesin iyi lootu var ha. İyi toplandık iyi. Osman'ım nereye gidersin?
Abi ben de arkandayım.
Allah curcunaya gel.
Nasıl gözüm.
Babacım çok güzel bir fight. Adamlar açıkta yakalandı. Yapacak bir şey yok kardeş. Ben kilime bakarım. Elinize sağlık. School'da adam var. Sana da geleceğim kardeşim. Gaza geldim. Sakin sakin. Her zaman oynadığım oyun böyle zaten. Ben sürekli zaten böyle gameplay'ler çıkarıyorum. Benim için anormal bir durum yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nasıl bir gameplay döndü böyle? Geldim kardeşim, sana da geldim. Var ya, coffin gelse Coffin'i tanımam kardeşim. Ben Taç ligindeyim. O Platin liginde kardeş.
Yok abi adam var. Müzik. Otur otur otur.
Buldum benzin ama.
Samimi söylüyorum, son zamanlardaki en keyif aldığım oyun.
Arkadaşlar söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bu mesafeden dürbün açılmaz, 4x hiç açılmaz. Baba bu sezon kill rekorum geldi, şükürler olsun. Daha da kırabilir miyim bilmiyorum. Kardeş bana kalabalıkta artistlik yapma, takım arkadaşının yanında geleceğim. Bekle, ecelin geliyor lan, bekle. Şimdi seni hakkın rahmetine kavuşturmaya geliyorum. İnşallah yolda sen bana sıkmazsın. <laughs> Al şu bombayı kardeşim. Suri bum bum. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Neyse biraz temkinli davranmanın kimseye zararı olmaz. <laughs> Neyse Allah'tan öldü, ailemize düşseydi var ya kötü şeyler yaşanabilirdi. Artık yorum bile yapmıyorum. Güzel kardeşim nereye sıkıyorsun? Ben arabadan indim, sen hala oraya bakıyorsun. Vallahi böyle takım arkadaşınız olsun var ya, sırtınız yere gelmez kardeş. Takım arkadaşlarımıza rağmen çok güzel bir win aldık. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa, bana destek olurlarsa, kanalıma abone olup videolarımı beğenirlerse o kadar mutlu olurum ki anlatamam. Sizden ricam lütfen kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Belki ben de gün yüzüyle görürüm ölmeden. 1000 abonem olmuş, mutlu mutlu. Bu günleri görürüm inşallah. Çok güzel bir gameplay oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Toplamda 31 kill aldık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.